Öncelikle bir 6-7 aydır ekranlardan uzağız. Biraz kendimizi dinlemeye çektik diyebiliriz. Bu anlamda bizleri izleyenlerin de bizleri ciddi anlamda özlediğinin farkındayız. İnşallah bu sezon ekranlarda olacağız. Farklı bir ekranda, farklı bir televizyonda olmayı ümit ediyoruz. Ama içerik olarak geçtiğimiz 2 yıla nazaran çok daha geniş kapsamlı, halkın birebir de çok daha benimseyebileceği bir program için şu an çalışmalarımız devam ediyor. İstanbul'da daha önceki röportajımızda da sizlere belirtmiştim. Orduluların sesi olma noktasında özellikle bu sezon yapacağımız program tüm Orduluları, tüm Karadeniz'i inşallah kapsayan bir program olacak. Bunun için de kısa bir süre sonra Kenan Börekçi tekrar izleyenleriyle, sevenleriyle buluşacak ama çok daha farklı bir formatta inşallah sizlerle beraber olacağız. Bunun müjdesini şimdiden verebiliriz.
Peki hangi kanal düşünceniz var mı şu anda?
Şu anda görüştüğümüz 3-4 tane ekran var. Şu ekranın içeriği, şu konumu bizler için önemli biliyorsunuz. Çünkü ciddi anlamda çalıştığım, ciddi anlamda değer verdiğim çok değerli bir ekibim var. Özellikle bu ekibin rahat edebileceği bir ekran olmalı. Bizleri izleyen insanların da bu noktada bizleri fikirleri çok önemli. Onların ve bizlerin rahat edebileceği, birbirimizi çok daha rahat bir şekilde iletişim kurabileceğimiz bir ekran olacak. Muhtemelen yeni yılla birlikte ekranımızı da belirleyeceğiz.
Peki yaz döneminde bayağı bir Anadolu'da oldunuz, Karadeniz'de oldunuz. Bu süre zarfı içerisinde vatandaşlardan gelen nasıl bir tepkiler vardı?
Özellikle ben yazın 2,5-3 ay zarfında Karadeniz'i hemen hemen tamamıyla sahil boyunu gezdik diyebiliriz. Hem yaylalarına çıktık hem sahillerine. Sinop'tan, Samsun'dan, işte Ordu'dan, Gümüşhane'den, Kastamonu'dan birçok yerde konserlerimiz oldu. Şunu çok açık ve net söyleyebilirim. Ben kendi adıma gerçekten halktan birisiyim. Bunu da bu yaz çok ciddi bir anlamda gördüm ve fark ettim ki halk da bizleri seviyor. Halk kendi içinden çıkan, kendisi gibi konuşan, kendisi gibi türkülerini söyleyen, onlarla aynı sofrada doyabilen müzisyenler istiyor, sanatçılar istiyor. Bu noktada ben halkla %100 bir bütünleşme olduğuna kanaatindeyim. Şu anki programla ilgili baskılar da bunu gösteriyor zaten. Ben bu anlamda bizleri izleyen, bizlere değer veren gönül dostlarına, tüm Karadeniz'e, tüm Türkiye'ye yürekten sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Peki özel bir televizyon kanalında program yapıyordunuz sezon bitmeden önce. Bu televizyon kanalında yaptığınız programdaki ekiple mi çalışmaya devam edeceksiniz yoksa farklı bir ekip mi kuracaksınız kendinize?
Vallahi şöyle bir şey var. Başarı bir ekip işi. Bunu sizler çok yakından biliyorsunuz. Ben elimden geldiği ölçüde müzik camiasında olduğum süreç içerisinde hep ekibimle olmak istiyorum. Çünkü orkestra, yapımcı, yönetmenin, müzik yönetmeni, orkestra şefi. Biz daha önce de paylaşmıştım. Biz repertuarımızı bile bir araya gelip birlikte hemfikir olduğumuz eserler okumaya çalışıyoruz. Sonuna kadar ekibimizle yola devam diyoruz inşallah.
Farklı bir konu olarak siyasete gelmek istiyorum. Size bir belediye başkan adaylığı gibi bir başvuru gelseydi böyle bir düşünceniz olur muydu?
Vallahi şöyle bir şey, siyaset farklı bir konum. Özellikle biz müzisyenlerin biraz daha dışında durması gereken bir konum. Çünkü bizi halkın her kesimi izliyor, her kesimi dinliyor, her kesimi seviyor. Siyasete girdiğiniz zaman belki yine halkın her bölümüne, herkese hizmet ediyorsunuz ama mutlaka mensubu olmak zorunda olduğunuz bir parti oluyor. Şu an için çok erken ama ilerleyen zaman neyi gösterir? Çünkü bizim de amacımız bu halka, bizleri dinleyenlere güzel bir şeyler sunabilmek. Bu ilerleyen zaman içerisinde siyasetle de olacaksa neden olmasın ki, inşallah hayırlısı neyse olsun.
Söylemlerinize göre o zaman bir meclis yolu ya da bir belediye başkan adaylığı yolu görünüyor gibi geliyor, öyle mi?
Şu an için yok ama inşallah ilerleyen zamanlarda neden olmasın. Dediğim gibi bu konuda takdir de halkın, halkımızdan bu konuda da bize bir teveccüh gelirse, biz de bunu yapabilirsek, başarabilirsek, halkımız bunu başaracağımıza inanıyorsa inşallah biz halkımızın olduğu her yerde varız. Hizmetin, hizmetçinin olduğu her yerde varız inşallah.
Peki mevcut belediye başkan adaylarının her zaman destekçisi olacak mısınız? Destekliyor musunuz onları?
Şöyle bir şey var. Ben kendi adıma hak edenin her zaman yanındayız. Bu işi hakkıyla yapanın, insanına değer verenin, öncelikle konumu hizmet olanın, şu anda Karadeniz'in en uç noktasına bile bir belediye başkanı, bir meclis üyesi, bir milletvekili gerçekten o halka hizmet götürebiliyorsa, o halk da bu hizmeti alabiliyorsa ve bu konuda bizimle hemfikirse biz 7'den 70'e hizmet edenin her zaman yanındayız. Sonuna kadar da destek vereceğimizi açık ve net olarak ifade etmek isterim ama benim hiçbir zaman siyasi bir partim olmaz, siyasi bir şahsiyetim de olmaz. Ben hizmet eden herkesin sonuna kadar yanındayım kendi adıma.
Son olarak söylemek istediğiniz farklı bir konu var mı? Farklı bir şey?
Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sık bizi bu konuda röportaj için gelen bir gazetesiniz. Bu konuda sizleri yürekten gönülden kutluyorum. Başarılar diliyorum.
İnşallah hem sizlere hem şu anda İstanbul'da bulunan tüm Ordululara bundan sonrası için ben her şeyin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Seçimlerle ilgili önümüzde bir yerel seçim var. Bu konuda bir Ordulu olarak İstanbul'da Orduluların inşallah birlik ve beraberlik içerisinde mutlaka belediye başkanları, meclis üyesi adayları çıkartmalı ama hak edeni hak ettiği yere getirmeli diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum sizlere.